Herkese Farming Simulator yirmi beşin yeni bölümünden selamlar. Yeni çıkacak olan Highland and Fishing incelemesinin son ön izlemesiyle karşınızdayım. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda artık incelememizin son videosu olacak. Araçları incelemeyeceğim arkadaşlar. Araçlar, ekipmanları zaten yarın oyun çıkacak. Yani dört Kasım itibariyle daha doğrusu oyun çıkacak. dört Kasım itibariyle oyun çıktığında zaten araç ve ekipmanlara oyun içinde bakacağız. Bugün son inceleme ön izlemesi olan balık tutmak, balıkçılık ön izlemesine ve burada karada ve denizde balıkçılık ön izlemesine bakacağız. Bu ikisini birlikte inceleyeceğiz. İkisi de balıkçılıkla alakalı şeyler. Öncelikle bu balıkçılık ön izlemesiyle başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki fotoğrafta olta, artık oltayla balık tutma sistemi geldi. Oyuna orijinal olarak gerçekten kaliteli bir görselle, oltayla balık tutma olayı geldi arkadaşlar. Balık tutmak en rahatlatıcı ve sakinleştirici aktivitelerden biri olduğu için diyor King Lake'te yerel bir balıkçının bir olta alıp bir sonraki su birikintisine doğru balık yakalaması harika değil mi diyor. Nasıl çalıştığına bir bakalım diyor. Sistemi bize anlatıyor. Balık tutulacak yerler burada demiş. Suya nehir veya okyanus gibi yerlere yaklaşın ve oltayı hazırlayın. İsterseniz bir spor teknesiyle denize açılıp açık denizde balık tutmaya da başlayabilirsiniz diyor. Tekne sisteminin geleceğini zaten önceki videolarda söylemiştim ve kendileri canlı yayında bize biraz tekne sistemini gösterdiler. Tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben Giant Software partneriyim ancak giriş seviyesinde partner olduğumuz için bize early access yani erken erişim göndermediler. Videoların açıklama kısmında yer alan benim kodumla, yani Fatih koduyla Steam üzerinden ve buradan Giant eShop'tan alışveriş yaparken kodumu kullanarak girebilirsiniz. Size hiçbir ek maliyeti olmaz. Benim kanalıma destek sağlarsınız. Şimdiden teşekkür ederim. Evet. Balık tutulacak yerleri söylüyor. Şurada görüyorsunuz artık olta sisteminin geldiğini ve bu olta sistemi aynı testereyi aldığımız ve fener açtığımız bir ve iki tuşuyla klavyeden açılıyor, bilginiz olsun. Burada oltanın açılma sistemi var. Bakın ne yapmış burada da küçük bir hız sürat teknesine binip yine aynı şekilde gölün ortasına gelip balık tutma aktivitesi yapıyor. Bu arada bu teknelerle de oradaki gölde ve çevredeki yerlere açılıp balıklar tutabileceğiz. Tabii ki şu an için burada oltayla gösteriyor. Öyle ağ atıp balık tutma var mı yok mu onunla ilgili bilmiyorum. Onu oyun içinde dört Kasım itibariyle göreceğiz. Onun haricinde şu anda bize gösterdikleri, yani o bu bölümde oltacılıkla balık tutma. Bakın burada Fishing Rod yüz elli euroya satıyorlarmış oltayı. Balık yemleme olayı var tabii ki. Gerçekten balıkları yemleyip yakalamamız gerekiyor çünkü bazı noktalarda daha fazla balık bulunurken bazılarında ise oltaya daha fazla çöp takılabilir diyor. Yani burada gerçekçi bir sistem yapmışlar. Sadece balık yok diyor. Bazı bölgelerde gerçekten bol balık var. Bazılarında ise diyor oltanıza çöp gelebilir. Oltanız boş kalabilir diyor. Ve evet, River by Spring, Utan Pantai ve Ziolenka civarında balık tutmayı tercih ederseniz Kingland dışında da balık tutabilirsiniz diyor. Oo, bu bakın çok büyük bir özellik. Arkadaşlar evet. Yani bu güncelleme ile birlikte Amerikan haritasına, Japonya haritasına ve Ziolenka'ya oradaki sular, göllerin olduğu yerlerde de balık tutma özelliği gelmiş. Yani sadece artık dedim ya, bu D L C ile birlikte her şey gelirken balık tutma olaylarını o haritalara da aktarmışlar. Yani oradaki göllere de artık balıkları eklemişler. Buradan bunu anlıyoruz. Bakın gerçekten çok önemli bir gelişme bu. River by Spring, Utan Pantai ve Ziolenka'da da balık tutmayı tercih edebilirsiniz artık diyor. Suyun olduğu her yerde balık var artık diyor. Ve bu D L C alındığında bu haritalara da balık tutma özelliği gelmiş oluyor arkadaşlar. Balık tutma mücadelesine başlamak için yeminizi suya atmak üzere aksiyon düğmesini basılı tutun. Düğmeye ne kadar uzun süre basarsanız yeminiz o kadar uzağa fırlatılır diyor. Burada da bakın bize bir görselle göstermiş. Burada oltanın ucuna taktığınız yeminizi direkt atıyorsunuz. Böyle burada bir bar çıkıyor ekranımızda. Evet, şurada yine görseller mevcut. Bakın burada yine küçük akarsularda da tutabiliyorsunuz. Burada da işte oltanın seviyesini ayarlarsınız. Çok uzatmazsınız. Ortaya gidecek şekilde atarsınız. O şekilde balık tutarken de bir seviyemiz oluyor. Ve balık tutma esnasında da şöyle wait, bekleyin tarzı bir uyarı çıkıyor ve zaten balık geldiğinde muhtemelen, evet bakın, evet şurada da geldiği anı göstermişler. Hogfish. Bakın yani balık artık takıldı oltana, çekebilirsin demiş burada da. Şimdi oltayı ilk attığınız aşamadan sonra balığın yemi almasını bekle diyor. Yemi aldığında bir gösterge belirecek. Doğru anda aksiyon düğmesine basın. Aksi takdirde balık kaçacak ve sizi kıyıda utanç içinde tek başınıza bırakacak. Yani balıkların oltadan kaçma ihtimali de varmış. Her attığınız oltada balık tutamayabilirsiniz. Bu size bağlı diyor ve işte orada Bize şurada wait ve yine şuradaki hogfish balığı yavaşça muhtemelen mouse'u o sol tıka basıp tutup hafifçe kaldırmamız gerekecek. Onları geri çekmek. Yani balığı artık sudan çıkarma aşamasında bakın şurada bir animasyon var, görüyorsunuz. Ekranda bir görüntü var. Zamanda tepki verdiyseniz balık yakalamaya başlanacaktır. Şimdi dikkat, sağdaki çubukta iki birleşen var. Bakın şurada iki birleşen var diyor. Biri turuncu, biri mavi olanı söylüyor. Yukarı aşağı sallanan balık animasyon düğmesini basılı tutarak kontrol ettiğiniz yem. Şurada şu gidip gelen yem diyor. Yemi kaldırmak için düğmeyi basılı tut, indirmek için düğmeyi bırak diyor. Mouse'un sol tıkıyla olacak yüksek ihtimalle. Zaten seriye başladığımızda da sizlere ayrıntılı şekilde göstereceğim. Evet bakın şöyle yeminizi diyor suyun derinliklerine çekip bırakabilirsiniz diyor. Basit bir sistem vardır burada zaten, dediğim gibi mouse'la yapılıyordur. Şurada yine onunla ilgili bakın, evet görsel. Göle attıktan sonra bakın evet. Balığın muhtemelen bak şu yem seviyesi diyor. Şu yemin olduğu yerde. Şurada balığın muhtemelen suyun içinde hangi seviyede olduğu, yani burada mesela dipte göstermişler. Özellikle. The floor is wet after all demiş. Bak kaygan zemin. Dikkatli ol demiş. Burada evet. Fantastic. Bak. Büyük bir somon yakaladın demiş. Do you want to release fish to water or sell demiş. Tutacak mısın? Sat, ya, suya mı geri göndereceksin demiş. Yoksa dört yüz liraya satar mısın demiş. Bakın burada somon tutmuş. Büyük bir somon var burada. Yani balıkların görsel olarak görüntülerini de çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Balık yorulana kadar yemi aşağı yukarı takip edin. Yemi çekerken iyice yıpratın. Balık tutma becerinizi geliştirmek ve belki de ödüllendirmek için devam edin. Ya da biraz çöp toplayın. Çöpler de olur diyor. Yani suya siz attığınızda diyor, her zaman ilk başta dediğimiz gibi diyor, size her zaman balık gelmeyebilir diyor. Oltayla balık yakalamayla ilgili detaylar bu şekildeydi arkadaşlar. Asıl büyük olay yani oltayla balık yakalamak, hani münferit olarak tek başınıza olarak biraz daha hobi tarzı olduğu için şurada anlattıklarımız. Şurada ise tamamen işin ticaret kısmına geçiyor aslında. Karada ve denizde balıkçılık demiş. Bakın burada balık havuzları var ve sanırım ben yayında ve bazı videolarda gördüm. Yani araştırmamı yaptım. Bunları suların ortasına kendimiz yerleştirebiliyoruz diye görmüştüm. Kendilerinin yaptığı yayın ve videolarda o şekilde gösteriyorlardı.
Ve hadi biraz balık yetiştirelim diyor. Yani balık çiftliği olayına, balıkçılığa giriyor burada. Balık yetiştirme tesislerine yatırım yapmadan önce küçük yüzücüleri beslediğinizden emin olmalısınız. İki seçeneğiniz var. Balık yemi satın almak veya kendiniz üretmek diyor. Yani kendimiz üretmek için bir fabrikaya yatırım yapmamız lazım ve bunun haricinde en başta gösterdiğim o yeni gelen o üretim sistemi tablosu vardı ya. İşte balık yağı, yani bazı mahsullerden yağ üretip balık yemini o şekilde yapıyorduk. O yüzden fabrikasyon sistemiyle uzun bir soluklu süreç bizi bekliyor olacak. Yani onu hemen yapamayabiliriz. Başlangıçta ve balık avına tamamen kendinizi adamadan önce satın almak daha hızlı ve kolaydır. Depodan palet bazında satın alabilirsiniz demiş. Yani direkt bu işe girmek için bu şekilde paletleri marketten, satıldığı depodan alabilirsiniz diyor. Bakın balık yemleri burada. Uzun vadede ise bir balık yemi fabrikasını satın alıp yem üretmek için un, soya fasulyesi, yağ tedarik etmek daha verimlidir. Evet bakın. Un, soya fasulyesi, yağ. Un için fabrika lazım. Yağ için fabrika lazım. Soya fasulyesini de tarlaya ekeceksiniz. Dedik ki üretim sistemi var diye. Sistemde bu şekilde kendiniz üretmek istediğinizde diyor. Un, soya fasulyesi ve yağ tedarik etmek daha verimli ve gereklidir diyor. Ve yetiştirme tesisi, alabalık ve somon yetiştirin diyor. Yeni inşaat sistemiyle birlikte bu haritada arkadaşlar bize bu şekilde üzeri kapalı binalar içinde balık havuzları gelecek ve biz burada yemleri yanına koyup burada balıkları yetiştireceğiz, büyüteceğiz. Ve üretim zincirine satış için hazır hale getireceğiz. Bayiliğinizin inşaat bölümünde üretim zinciri altında su ürünleri yetiştireceği bir kategori bulacaksınız diyor. Bu kategori bu haritayla birlikte arkadaşlar yeni gelen bir kategori. Su ürünleri yetiştirici kategorisi bu haritayla birlikte geliyor. Ve diğer bütün haritalara bir önceki video başında söylediğimiz gibi artık yansıyacak yani. Bütün bu sistemler, bütün haritalar artık yansıtılmış. Bu çok güzel bir olay. Balık yetiştirme binanızı size uygun olan yere, araziye yerleştirin diyor. Bakın bu içi, şu gördüğümüz. Sanırım içinde bunlar boy boy olacaktır. İkili ya da dörtlü havuzlar şeklinde olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu havuzlar. Yani burada biraz böyle kötü görünümüne bakmayın. Bu görseller oyunda çok çok daha güzel olacak. Ve evet bakın. O tesisin içi. Şurada sadece bir kapısı var. Muhtemelen tahminimce burada iki, burada iki, burada dört tane balık havuzu vardır. Ve aynı şekilde hakeza burada paletler bakın balıklarla dolu kutular diyeyim çıkıyor.
Ve evet bakın. Daha aşağıdaki fotoğrafı görmemiştim bile. Bakın görüyorsunuz. Dedim ya dört tanedir muhtemelen diye. Binanın büyüklüğünden belli. Bize dediler ya somon ve alabalık dediler. Bakın burada somon ve alabalıklar için ayrı ayrı palet kutular, balık kutuları mevcut. Yani burada dolduğunda otomatik olarak üretim için, yani hazır satışa hazır hale getirmek için daha doğrusu balık binasının ön tarafına çıkacak. Ve evet bakın dedim ya içinde muhtemelen dört tane bulunuyordur diye. İşte yemleri muhtemelen şuna yanına koyduğuna göre şu yeşil, şu yeşil yani şuraya şuradan muhtemelen yemleri veriyor. Yani şurada bu borunun yanına koyuyor, buradan yemi içeriye vermiş oluyor. Öyle bir sistem yapmışlar. Bakın dört tane de havuz var gördüğünüz üzere. İnşa edildikten sonra balık yeminizi hemen önünüzdeki belirlenmiş boşaltma alanına getirin. Karşılığında kutulanmış ve gönderme hazır genç alabalık ve somonları alacaksınız diyor. Balık taşımacılığı artık şurada çiftliğimiz önüne çıkmış hazır kutulanmış balıklarımız var. Artık satışa hazır. Bunları nereye taşıyacağız diyor. Kutularınız genç alabalık veya somonla dolu olduğunda iki seçenek olacak. Ya hemen satıp işletmeyi sağlam bir zeminde tutmak ya da bir adım daha ileri gidip işe koymak. Çünkü ikinci seçenek denize açılmanızı ve bazı yatırımlar yapmanızı gerektiriyor diyor. Bakın direkt satabilirsin diyor. Bir de diyor direkt denize açılıp diyor daha büyük yatırımlara girebilirsin. Tuttuğun yani çiftliğindeki balıklarla daha büyük yatırımlara girebilirsin diyor. Burada satmaya giderken işte normal kamyona beş palet burada balık kutusu koymuş ve götürüyor. Burada bakın fish market yani balık fabrikasına bunları satıp parasını alıyor direkt. Normal ürün sattığımız sistem gibi düşünebilirsiniz. Şurada bakın şurada da burada storage area diyor. Burada kutular var. Muhtemelen fabrikanın içine bir yere teslim ediyorsunuz ve otomatikman satıyor. Küçük balıkları satmak için balık pazarına getirin diyor. Kutular bu geniş depolama tesisinin belirlenmiş alana boşaltın ve ödemenizi alın diyor. Otomatikman dediğim gibi ödemenizi alıyorsunuz. Ya da bir forklift ve rampa veya geminin yerleşik vincini kullanarak kargo gemisine teslim edin diyor. Bakın kargo gemisine teslim etme de varmış. Şurada yine balık yemlerini bakın burada şu kargo gemisine götürebiliyorsunuz. İşte bu gemilerin satın alıyorlardı canlı yayında. Ben geçenlerde yaptıkları canlı yayını izledim. Bir sürü tekne, gemi çeşidi var böyle. Yani balıkçılıkla alakalı. Ve bunları satın alıyorlardı arkadaşlar. Ve buradaki vinçli sistemi de biz yine aynı şekilde kullanıp burada bakın balıklar var, yemler var. Bu teknelere hem sürebiliyoruz hem de bu vinçi kullanarak bunları kaldırıp buralara yerleştirebiliyoruz. Yine canlı yayında bunu da göstermişlerdi.
Yine balıklarla ilgili büyük bir değişiklik olan su çiftlikleri. Suların ortasında balıkçılık tarımı, yani balık yetiştiriciliği yapılıyor burada. Suların ortasına bunları kurabiliyoruz. Yine inşaat sistemine yeni dahil olan balıkçılık çiftlikleri, balıkçılık sistemleri, suyun üstünde balık yetiştirme, yani hem suyun üstündeyiz hem de balık havuzlarında balıklar yetiştirebileceğiz arkadaşlar. Limanda satlık kargo tekneleri bulacaksınız diyor. Simge var zaten, yine canlı yayında gösterdiler. Oraya gittiğinizde işte paranıza göre çeşit çeşit tekneler çıkıyor arkadaşlar. Onlardan istediğinizi alabiliyorsunuz. Balık paletleriyle dolu olduğunda onları denize, açık deniz su çiftliklerine yönlendirmemiz gerekir. Orada yetişkin yüzücülere dönüşürler. Ha, sistem şöyle arkadaşlar, tamam. Bak çiftlikte şurada küçük kutularda yetiştirdiğimiz balıklar var ya. Bu balıkları şu gemiye koyup buradaki çiftliklere götürüp teslim edebiliyormuşuz. Buradaki çiftliklere teslim ettiğimiz zaman balıklar daha da büyüyüp gelişiyormuş ve usta yüzücülere dönüyormuş. Yani boyları daha da uzuyor, kilo olarak daha da artıyorlarmış. Yani küçücük balıkları satmaktansa daha büyük balıklar haline getiriyormuşuz yetiştirip ve daha da karlı bir iş bizim için oluyormuş. Ve buradan da diyor, bakın buradan da buradan da yetiştirdiğiniz balıklar da diyor, bakın şu noktaya çıkartmış, şurada gösteriyor. Gördünüz mü? Şimdi detaylarını okuyacağız. Bakın şu noktaya farklı kutular çıkıyor. O aldığınız küçük balıkları bu deniz ve su üstündeki havuzlarda yetiştirdiğinizde şuralara daha büyük olarak çıkıyorlar. Kutuları belirtilen alanlara verin diyor. Yani ilk balık çiftliğinden aldığınız kutuları belirtilen alanlara verin diyor. Ayrıca su ürünleri çiftliklerine balık yemi de götürün. Balıklarınız hızlı ve istikrarlı bir şekilde daha da büyüsün. Büyüdüklerinde yetişkin somon ve alabalıklar da kutulara yumurtlayacaktır diyor. Burada muhtemelen balıkların yavrulamasından bahsediyor arkadaşlar. Bakın gerçekten çok gelişmiş ve değişmiş bir sistem var burada. Küçük balık çiftliklerinden balıkları aldık. Balık havuzlarına getirdik. Burada da besledik. Yemlerini burada da veriyoruz. Sonra onlar bir daha yumurtluyor diyor. Yani onlardan daha çok balık yavruluyor diyor. Bakın burada ne diyor? Gördünüz mü? Büyüdüklerinde eski somon ve alabalıklar da kutulara yumurtlayacak diyor. Muhtemelen şunun içine yumurtlayacaklar diyor. Şuralara. Buralardaki yavruları da büyüteceksiniz. Yani daha çok balık elde edeceksiniz diyor. Bakın şurada o kargo teknesi var. Yani bu tekneyle limandan balıkları ve yemleri yükleyip şu çiftlikten aldığımız balıklar arkadaşlar. Küçük çiftliklerden aldığımız balıklar. Marketten aldığımız yemlerimiz.
Denizin ve gölün ortasındaki balık havuzlarına getiriyoruz. Balıkları veriyoruz. Yemleri veriyoruz. Bunlar da yani bu balıklar da büyüyor ve büyüdükleri esnada da tekrardan yumurtlayarak daha çok balık bize veriyorlarmış. Yani burada bayağı kapsamlı bir balık yetiştiriciliği bizleri bekliyor. Bonus tekne ve gölet demiş. İşte evet dedim ya, tekne sistemi var. Hani gerçekten güzel yapılmış bir tekne sistemi var. Bakın o limanda belli bize belli verdikleri bir nokta var. O noktada tekne satın alma olayı var diyordu ya. O simgeye gittiğinizde çeşitli tekneler var. sekiz on tane var sanırım. O teknelerde mesela küçük olan sürat teknesi. Bununla oltayla balık tutmak için göle açılabiliyoruz. Kimler denize açılmak için şık bir tekne ister, spor teknesi diyor. Yani şundan bahsediyor. Bu özel balıkçılık romantizmi hayalini gerçekleştirecek tekne olabilir diyor. Yani mesela çiftlikte işlerinizi hallettiniz. Şöyle bir tane hız sürat teknesi aldınız. Açıldınız göle. Kafanızı dinlerken balığınızı tutun diyor. Bakın gördünüz mü? Bayağı da böyle yani Lizard markanın kendilerinin ürettiği bayağı böyle ekranları vesaire, tabi bunları çalışıyor. Bu yakıtı vesairesi her şeyi var. Yine aynı şekilde çalışır vaziyette güzel bir tekne. Buna ek olarak satın alıp arazilere yerleştirebileceğiniz bir balık havuzu da ekledik. Bu sayede daha küçük ölçekte balık yetiştirebilir ve onları yakalayabilirsiniz diyor. Bakın normal tarlalarımıza, arazilerimize bu şekilde inşaat sistemine yeni eklenen balık havuzları getirmişler. Bu havuzlardan da ekleyin diyor. Bunlardan ekleyin, buraya da yem verin diyor. Bunları da yetiştirin, yakalayın diyor. Yani o kadar çok seçenek var ki arkadaşlar, balıkçılıkla alakalı o kadar kapsamlı, o kadar geniş seçenekler sunmuşlar ki bize. Her şeyi diyor artık yapabilirsiniz diyor. Bakın gördünüz mü somonları ve bunlar büyüyor diyor zamanla. Yumurtlama olayını zaten yukarıda anlattı bize. Yani bu balık havuzlarında kullanabilirsin diyor. Balık çiftliklerinde kullanabilirsin diyor. Orada suyun içinde çiftlikler var. Onlara götürüp daha çok balık elde edebilirsin diyor. Yani öylesine yapılmış bir D L C değil arkadaşlar. Gerçekten oyuna çiftçilik dışında tamamen çok farklı bir boyut getiren bir D L C. O yüzden bu D L C gerçekten önemli. Evet. İncelememizin son konusu olan balıkçılığı da bitirdik arkadaşlar. Bir tek incelemediğimiz araç ve ekipmanlar kaldı. Bunları da incelemeyi düşünmüyorum. Yani zaten oyunda artık dört Kasım itibariyle göreceğiz. Bugün üç Kasım. Oyunun çıkmasına, yani D L C'nin çıkmasına yaklaşık yirmi dört saat var. Tahminimce yarın saat on beş sıfır sıfır itibariyle çıkmış olacak. Steam'de yazdığı saate göre, yani söylediği süreye göre hesapladığımda öyle bir süreye denk geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. dört Kasım itibariyle King Lake'de Highland and Fishing haritasıyla sıfırdan bir seriye başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Yepyeni videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.